Bu. Şimdi Şakiki Belhi rahmetullahi aleyh hac maksadıyla yola çıkıyor. Bağdat'a vardığında o zamanın halifesi Harun Reşid var. Harun Reşid görüyor ki gelmiş, çağırıyor. Diyor ki gel diyor ya. Ey Şakik diyor, bana öğüt ver diyor, öğüt. Şakik ona şu nasihatte bulunmuş. Farz et ki demiş, çölün ortasından ve susuzluktan mahvolmaya ramak kaldı. O zaman bir içimlik su satan birini buldun. Tam ölmek üzeresin susuzluktan. Su satan birisini buldun. Fakat o suyu kaça verirsin dediğinde o diyor kaça isterse veririm diyor. Hani Harun Reşit ne kadar verirsin? Kaça isterse. Adam derse ki sana diyor mülkünün yarısını istiyorum. Bir bardak su verecek. Ne yaparsın diyor? Veririm diyor. Ölecek çünkü verecek. Mülk yarısı gitti. Şakik devam ediyor. Farz et ki bu suyu içtin. Ama içtiğin su bu defa dışarıya çıkmadı. Hacetini gideremedin diyor. İdrarını yapamadın. Öyle ki büyük bir sıkıntıya girdin diyor. Çok büyük bir sıkıntıya girdin. O zaman biri çıkıp da dese ki sana diyor. Bende senin teva-, tedavin bendedir diyor. Ona ne istersen verir misin? Veririm diyor. Peki geriye kalan malın mülkünün yarısını verir misin? Tabii ki veririm diyor. Çünkü çaresiz. Verirsin. Çaresizlik anında o mal hiçbir şey değil. Ve Şakik şu dersi veriyor. Diyor ki şu halde önce içip sonra idrar yoluyla dışarı attığın bir içimlik su değerindeki bir mülk ile ne diye hala övünüp duruyorsun? Tonlarca eroların, tonlarca pırlantaların, tonlarca dükkanların olsa bu sıkıntıya Allah düşürmesin de düşenleri biliyoruz yani.